Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ücretsiz gelen mega kutuyu açacağız. Bugün J Z J'leyim. Gördüğünüz gibi. Şöyle kostümü de alalım. Ücretsiz geldi bu arada. Doug'ın kostümü. Sezon kupa kutusu açılıyor. Evet, bu J Z J için dokundum. Kaç? sekiz. Çok iyi. Tıklayalım. Oo, parladı. Parladı. Ne çıkacak sizce? Tıkladım. Rico kostüm geldi. Tamam, güzel. Sonlarda parlarsa iyi olur ama olmadı. Neyse, kostüm geldi. Yorumlara yazın size neler geldi. Çift hesaplaşma oynayalım bro. Savaş topu oynamayalım. Arkadaşlar ben Kit'in kostümünü şuradan şöyle aldım. Şunu almak isterdim ama yani görmedim ben bunu. Ama yirmi dokuz elmasa biriktirip onu alacağım. Şöyle hazır verelim. O harita biraz iyi. Yani alışkın olduğumuz bir harita. Oynamışlığımız var yani. O yüzden sıkıntı yok. Hayır, Fang öldürdü beni. Daryl gene mi sensin ya? Ya gene Fang. Kanki ne yaptın ya?
Arkadaşlar e, ben bu karakteri çok seviyorum. O yüzden aldım. Bayağı seviyorum hem de. Crow'u açıyorum ben şu anda. Kesin çevrim dışı oldu ama neyse. Şuraya gir, şuraya gir, şuraya gir, şuraya gir, şuraya gir, şuraya gir, şuraya gir. Al onu, al onu. Hey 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 hey. Can doldurmam lazımdı. Neyse böyle iyi gittik. Oha, ne ara hesaplaşma oldu. Şöyle içeriye ben bombayı attım. Oh, hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel. Hadi gel, hadi gel. Hadi. Ne oldu, sıkmıyor değil mi? Kanki. Ben buradan geçiş sağlayamıyorum. Oh, hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel. Hayır. Hayır. Ulti bastı. Neyse. Yok ya, ben Leon ile devam edeyim. İyi. Arkadaşlar bir videoda efsanevi açtım. J Z J geldi, beni davet etti. Ben de dedim kabul ettim. Efsanevi gitti ya. Vallahi efsanevi gitti. Kimse gelmesin hemen. Allah Allah Allah. Allah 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 Allah. Kaç kaç kaç. Kanki kaç. Kanki kaçsana.
Kanki sen oynayamıyorsan biz oynayacağız kardeşim. Takımı biz kurtaracağız. Gelirse öldürürüm. Kardeş siz kime saldırıyorsunuz? Hadi be Kenji, o sende ya, yeter. Biz yaparız. Arkadaşlar bir dakika bir müzik açayım değil mi yani? Hmm, ne açayım? Ne açayım?
For you. One touch and I'm brand new for you. For you. One touch and I'm brand new for you.
Ey çakal. Akto. Bugün biraz hızlı yapalım. <laughs>
Okey, geldim.
Yaşıyorum yarınlar yokmuşçasına. Yeni günü veriyorum hep başkasına. Hoşuna mı gidiyorum ısrarcasına? Zoruna mı gidiyor bu hayatın gerçeği? Bebeğim gerçeği. Parlıyor her şey. Evet özel şey. Designer her şey. Wi-Fi gibi bana bağlan bağlan. No timeline var pırlantalar. Go Thailand ver one thousand baht. Pardon, kaçırıyorum hep ağzımdan. Kaçırıp veriyorum hep ağzına. Çağırsan ayrılmaz yanımdan. Seninle giriyorum iddiasına. Hiçbir kız alınmaz yanımdan. Toronto'da bir kadına tutuldu.
Kurtardılar.
Vücudunda taş gibi bir duldu. L A'de en büyük tutkumdu ve soyundu nutkum tutuldu. Bu ne dedim, hemen içine daldım. Hiç fark etmeden içine aldı. Junior Jumping içlikte dalgıç, birçok taktik illegal kalkış. Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım. Ateşi harladım körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma doyamadım. Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım. Ateşi harladım körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma doyamadım. Eskiden beşti şimdi ise on beş. Louis V'de banknotlar lastik. Şampanya keş markamsa Dompi. Para geçmeyen bir after party. Nazik nazik davranmam sana nazik nazik. Bundan güçlenir anti Fatih'im, bu yüzden gülüşlerim I T. Altın üstüme yakışıyor lanet fame. Vermiyorum akşam yemeğine değil. Kulüpte parlıyorum güneş gibi shine. Bebeğim önümde sadece shake. Parlıyor her şey. Evet özel şey. Designer her şey. Bebeğim gerçek. Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım.
O zaman biz oynayalım hatta. Oynayalım.
Ateşi harladım körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma doyamadım. Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım. Ateşi harladım körükle koşturdum.
Az önce bir şey aldım.
Hep yine de istedi canıma doyamadım. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Doyamadım. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it.
Hayır ya. Çok kolay öldüm. Kurtarırsa B Max bizi kurtarır. Kurtaramadı.
Eş olalım, eşit olalım hemen. Çoğalalım, reşit olalım hemen. Ona buna bırakalım acıyı. Mesut olalım hemen. Bu
You dealing with the body of God, or you dealing with the body?
And if you hear this song, then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max. The D J, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. Shake it to the max. Shake it to the max.
Bad man, she love.
Shake, shake it to the max.
Bad man, she love.
Please just rewind, let me shake it to the max.
She love bad man. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Bad man, she love. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Bad man, she love.
Ya.
Bad man, she love. Yeah. Your pussy fat inna your shot.
Oh, you dealing with the boss?
Yeah. Make you come first, coulda never take a last. Yeah. Like a ball, pump up the pussy fast. Skin out the pussy for me fuck it. Girl, you make it cocky brad. Original girl, some of them mad inna
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
And if you hear this song, then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max.
Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız illa altmış abone olmama yardım eder misiniz lütfen?
The D J, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max.
Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Shake it to the max.
Görüşmek üzere.
Shake it to the max. Shake, shake it to the max. Please just rewind, let me shake it to the max.